Öncelikle hoş geldiniz, videoya geçmeden önce abone olarak ve bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sen Çal Kapımı dizisinde başrolü paylaşan Kerem Bürsin ve Hande Erçel, geçtiğimiz günlerde kardeşini kaybeden şarkıcı Alişan'a büyük bir jest yaptı. Ünlü çift hayranlarının takdirini bir kez daha kazandı. Kardeşi Selçuk Tektaş'ı geçtiğimiz günlerde kaybeden ünlü şarkıcıya büyük moral olan hareket sosyal medyanın da gündemindeydi. Ünlü çift, Alişan'a yaptıkları jest sonrası hayranlarının gönlünü bir kez daha kazandı. Kardeşi Selçuk Tektaş'ın ölümünün ardından mezarını sık sık ziyaret eden Alişan yeğenlerini de yalnız bırakmıyor. Kerem Bürsin ve Hande Erçel hayranı olan ve ünlü çiftle tanışmayı isteyen çocukların istekleri yerine geldi. Kerem Bürsin ve Hande Erçel ile tanıştıran Alişan, yeğenlerinin çok sevdikleri bu çiftle uzun süre vakit geçirmesini sağladı. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in bu jestleri, Alişan'ı da oldukça mutlu etti. İzlediğiniz için teşekkürler.